Acun Survivor 2023 sezonu için planlamayı yaptı. Survivor yeni sezonda yepyeni formatla ekranlara gelecek. TV8 ekranlarında Temmuz ayıyla birlikte MasterChef Türkiye 2022 heyecanı başladı. İzleyicilerin ilgisi şimdilerde MasterChef Türkiye programında ancak Survivor programı ile ilgili heyecan yaratan gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Özellikle de Survivor Extra programında dile getirilen açıklamalar ile birlikte izleyicileri şimdiden Survivor Türkiye 2023 heyecanı sardı. Survivor programı ile reytinglerde zirveye yerleşen Acun Ilıcalı, yarışma biter bitmez başladığı yeni sezon planlamasında bomba gibi bir sürprize imza attı. Acun'un kafasındaki plan ortaya çıktı. Survivor Türkiye programı 2014'ten bu yana TV8 ekranlarında, Acun Medya imzasıyla ve Ünlüler Gönüllüler konsepti ile izleyici karşısına çıkıyordu. Zaman zaman All Star formatıyla ekranlara gelen programın 2023 yılında nasıl bir formatla ekranlarda olacağı da uzun bir süredir merak ediliyordu. Acun Ilıcalı'nın, takımlardan biri gönüllüler olacak, açıklamasından sonra, ünlüler takımı yerine yeni sezonda sürpriz bir karma takım kuracağı ortaya çıktı. Survivor Türkiye 2023'te yine yapılan başvurular arasından yarışmacıların seçileceği ifade edilirken, Ilıcalı'nın ünlüler takımı yerine kuracağı karma takımda Adem Kılıççı'nın kardeşi Taner Kılıççı, Yiğit Poyraz'ın kardeşi İdil Poyraz, Mert Öcal'ın kardeşi Yiğit Öcal gibi isimlere yer vererek bir fenomenler takımı oluşturabileceği iddia edildi.